Altyapı. Our speakers will be Gökhan Işık and Yasemin Demiral from TÜBİTAK BİLGEM. And let me introduce Gökhan and Yasemin.
Evet, sanırım sesimiz geliyor mu?
Gökhan has received his bachelor degree from Eskişehir Osmangazi University as a computer engineer in 2014. He started his career at TÜBİTAK BİLGEM B3 Lab. He has been working on deploying, operating and managing TÜBİTAK BİLGEM B3 Lab OpenStack Cloud infrastructure, which is called Safir Altyapı. Gökhan has experience in a number of software disciplines ranging from console applications, web applications, cloud computing, big data, and container technologies. Yasemin has received her bachelor degree from Eskişehir Anadolu University in 2014 and her MSc degree from Ankara Gazi University in 2019 as a computer engineer. She started her career at TÜBİTAK BİLGEM B3 Lab. Her focus is DevOps operations on cloud and CI/CD. She is also speaker about cloud computing for Women Tech Makers conferences. Please welcome Gökhan and Yasemin from TÜBİTAK for their presentation.
Gökhan, mikrofonun kapalı.
Merhabalar. Bugün Bulut Bilişim ve Büyük Veri Araştırma Laboratuvarı'ndan ben Gökhan ve Yasemin size bu sunumu aktaracağız. Öncelikle kendimi kısaca Türkçe olarak da tanıtırsam, ben Gökhan Işık, 2016 yılından beri TÜBİTAK BİLGEM Bulut Bilişim ve Büyük Veri Araştırma Laboratuvarı'nda çalışıyorum. Bizim laboratuvar olarak da 2014'ten beri yine bizim veri merkezimize OpenStack'in yönetildiği, kurulduğu, deploy edildiği ve bunun hizmet olarak sunulduğu bir altyapı olarak çalışmalar başlandı 2014 yılında ve ben bu ekibe 2016 yılında katıldım. Günümüzde de yine OpenStack'in hem Türkiye'de yaygınlaştırılması ve bizim bunu altyapı hizmeti olarak sunmamız için altyapı hizmeti olarak sunuyoruz bazı projelere ve bunun da yayılması için çabalıyoruz. Bulut Bilişim ve Büyük Veri Laboratuvarı olarak. Yasemin arkadaşımız da kısaca kendisini tanıtsın, sonra sunuma başlayabiliriz hızlıca.
Herkese merhabalar, ben Yasemin Demiral. 2016 yılından beri TÜBİTAK BİLGEM B3 Lab'da çalışıyorum. Gökhan'la beraber aynı ekipteyiz. Safir Altyapı ekibindeyim. Sürekli bir koşturmacı, bir toplantı, az önce başka bir toplantıdan çıktık, o yüzden kusura bakmayın. Hala konuşuyorum, kendimi sürekli konuşuyor gibi hissediyorum. Women Tech Makers'larda da konuştum. Lisansımı Anadolu Üniversitesi'nde tamamladım. Yüksek lisansımı Gazi Üniversitesi'nde tamamladım. Sonrasında ise doktoraya da Kocaeli Üniversitesi'nde devam etmeyi planlıyorum. Umarım güzel bir sunum olur herkes için. Şimdi başlayabiliriz sanırım.
Tekrardan ben alıyorum mikrofonu. Yine biz Safir Bulut ekibi olarak bu sunumu gerçekleştireceğiz. Bizim OpenStack fork'undan yola çıkarak ve üzerine ek geliştirmelerle yaptığımız Safir altyapı ortamından bahsedeceğiz bu sunumda. Ve bizim B3 Lab olarak OpenStack tarafında ne hizmetler verdiğimizi, ne servisler geliştirdiğimizi, hep birlikte lab olarak neler yaptığımızı anlatmaya çalışacağım bu sunumda. Kısaca bizim Bulut Bilişim ve Büyük Veri Araştırma Laboratuvarı'nı tanıtırsam, bizim B3 Lab diye tanıttığımız işte Bulut Bilişim ve Büyük Veri Araştırma Laboratuvarı 2014 yılında Kalkınma Bakanlığı'nın yatırım programı desteğiyle kuruldu. Kuruluş amacı ise bulut bilişim ve büyük veri alanlarında teknik altyapı hazırlamak, uzman personel yetiştirmek, kazanılan uzmanlıklar ile de kurulan altyapı üzerinden Ar-Ge faaliyetleri gerçekleştirmek, bu Ar-Ge çalışmalarının da kamunun ihtiyaçları doğrultusunda yerli çözümlere dönüştürerek yaygınlaştırmaktır. Amacımız kısaca özellikle kamu için bir bulut know-how'ı yerleştirmek ve bunu kazandırmak ve OpenStack'i, özellikle bulut OpenStack'i kamuda yaygınlaştırmaktır. En büyük misyonlarımızdan birisi de. Burada geçebiliriz. Bizim şu an kendi kampüsümüzde, Gebze kampüsümüzde prototip veri merkezimiz bulunmakta. Bu veri merkezinde öncelikli olarak Bilgem projelerine, işte TÜBİTAK tarafından desteklenen Ar-Ge projelerine bulut hizmeti verebilmek amacıyla bir prototip veri merkezi burası. 40 metrekare alanda yaklaşık 20.000 core ve 400 sunucu kapasite ile faaliyet göstermekteyiz. Ayrıca bizim alanımızda 1 petabyte toplam depolama alanı alanı mevcut. Yine aynı şekilde 72 sunucu, son olarak bir 40 daha ekledik biz bunlara. Yaklaşık bir 100, yani 112 sunucumuz bulunmakta ve bu sayı gitgide arttırmakta. Gitgide yani veri merkezimizin yani kapasitesini de arttırıyoruz aslında belli bir nebze. Ve 100 gigabit network anahtar portları desteği bulunmakta. Bizim bu tarafta ise, önceki sunuma geçersin Yasemin. <coughs> Bizim burada aslında bu çoğu yani veri merkezimizde sadece OpenStack cluster'ımız bulunmamakta. Ayrıca bizim başka projemiz olan Safir Depo projesi, Dropbox muadili olan Safir Depo projemizin altyapısını oluşturan Ceph cluster'ları da ayrıca veri merkezimizde bulunmakta. High available olarak ve en uygun performansta çalışacak şekilde dizayn edilmiş bir Ceph cluster'ı da bulunmakta. Onu da kısaca bir dipnot olarak bilgi vermek istedim. Geçebiliriz bu sunumu. Bizim mimarimiz, Safir altyapı mimarimiz şu şekilde. Biz aslında OpenStack Cluster'ı deploy ederken OpenStack Ansible projesinden faydalanıyoruz. Ben de belli bir müddet telemetri servislerinde aslında Core Reviewer olarak çalıştım. Core Reviewer olarak görev aldım ne OpenStack Ansible projesinde. Ve şu an bizim tüm mimarimiz de yine OpenStack Ansible projesinin mimarisi üzerinden gidiyor. Özellikle yaptığımız işte bu production ortamında 3 tane yönetim sunucumuz bulunmakta. Bunlar HA Proxy ve Keep Alive bir tarafı load balancing'i ve şey sağlamakta, high availability sağlamakta. Bu infra sunucularımızda, altyapı yönetim düğümü dediğimiz bu infra sunucularımızda genelde OpenStack yönetim servisleri bulunmakta ve bunlar hepsi LXC konteynerlar içinde deploy edilmekte. Ayrıca OpenStack'teki standart servislerin yanında tabii ki bizim de geliştirdiğimiz Safir ücretlendirme servisi gibi kendimizin geliştirdiği servisler de bulunmakta. Bunlar OpenStack API'leriyle uyumlu olarak çalışmakta. İnfra sunucularımızın yanında yine 23 tane hesaplama sunucumuz bulunmakta. Aslında bizim total kapasitemiz B3LAB olarak verdiğimiz yaklaşık 2000 core ve 18 terabayt bir hafıza bulunmakta, bellek bulunmakta. Ve genelde daha çok biz TÜBİTAK'taki projelere bu hizmeti veriyoruz. Örneklendirirsem yani dışarıdan da bilinen blok zincir ağ projesi var bizim yine altyapısında. Bizim Safir altyapı ortamını kullanmakta. Yine bizim Siber Güvenlik Enstitümüzün kullandığı Akademik özellikle eğitim vermek için sanal akademi diye kullandığı uygulama OpenStack API'lerini kullanılarak geliştirilmiş ve bir sanal eğitim platformu yine altyapısında yine bizim mimari kullanmakta. Yani kısaca biz de aslında yani belli birkaç projeye destek vermekteyiz. Burada yani neler yapmaktayız dersek, yani ekstra bizim geliştirdiğimiz şeyler olursa, geliştirdiğimiz şeylerden bahsedersek, biz Pike sürümünde yine telemetri tarafını özellikle Redis Ansible rollerini yazarak bunun high available olarak telemetri servislerinin çalışmasını sağladık. Yine OpenStack Sahara servisi çok yaygın kullandığımız bir servis bizim. Özellikle büyük veri ekibimiz bunu çok yaygın bir şekilde kullanmakta ve ayrıca özellikle TÜİK olsun, bir Ticaret Bakanlığı olsun bu kurumlarla da sıkı işbirliği içinde çalışılmakta. Ve OpenStack'i de yine Ticaret Bakanlığı'nda da ayrıca yayıyoruz, yaygınlaştırmasını yapıyoruz, tanıtıyoruz. Orada da kullanılması için çaba gösteriyoruz. Buradaki büyük veri ortamında özellikle Hortonworks Data Platformu bizim laboratuvarımızda tercih ediliyor ve oraya yani Sahara'ya 3.0 desteğini vererek kendimiz ek geliştirmelerle servisleri de geliştiriyoruz. Tabii zamanla birçok tecrübemiz oldu. Özellikle troubleshooting konusunda yani RabbitMQ tarafında ilk zamanlarda biz çok sıkıntılar yaşadık. Yani bir 50-60 makineden sonra çok timeout'a düşüyordu sistemler. Yani yaklaşık bir 3-4 senedir bayağı bir biz de tecrübe kazanmış olduk ve yani sağlıklı bir OpenStack ortamı hizmeti vermeye başladık. Yine ekstra olarak bizim compute ve yönetim sunucuların haricinde merkezi bir log sunucumuz bulunmakta. Ayrıca biz log analizini ELK Stack ile yapmaktayız. Bu da yine OpenStack Ansible projesine entegre olarak çalışmakta. Ayrıca fiziksel altyapımızın yine monitörlemesini ise Prometheus ve Grafana ile gerçekleştiriyoruz. Depolama tarafında NetApp ürününden yararlanıyoruz. Ayrıca SDN çözümü olarak da CVX tarafında otomatik olarak VLAN yapılandırmaları için ise Arista CVX tool'unu kullanıyoruz. Arista'nın ML2 plugininden de yararlanıyoruz. Ve bu şekilde bir Safir altyapı mimarisi hizmete sunuyoruz. Geçebiliriz.
Şimdi bizim kendi geliştirdiğimiz bazı eklentiler hakkında bilgi vermek istiyorum sizlere. Öncelikle Safir kayıt paneli eklentisi geliştirdik. Biz burada OpenStack Keystone API'si kullanarak kullanıcıların herhangi bir otoriteye başvurmadan kendi kendine sisteme kayıt olmasına ve otomatik olarak özel ağının oluşumuna imkan veren OpenStack Horizon servisi üzerinde bir eklenti gerçekleştirdik. Yani bu Safir kayıt paneli eklentisi ile kullanıcıların hesap oluşturma istediği herhangi bir kişiyle etkileşime girmelerine gerek kalmadan bulut hesaplarını oluşturularak sisteme giriş yapmalarına ve kullanmalarına olanak vermektedir. Burada biz TÜBİTAK'ta bunu hizmete sunarak kişiler mail adresleri ile hızlı bir şekilde herhangi bir admine yönlendirilmeden hızlı bir şekilde kendileri hesaplarını oluşturabilirler. Herhangi bir kota durumunda ancak bizimle haberleşiyorlar. Bu şekilde bir talep halinde bir hizmet olarak bir kayıt paneli sunmuş bulunmaktayız. <coughs> Ayrıca OpenStack'te biz ilk başladığımızda özellikle bizim kurumdaki arkadaşlarından da bizim kurumda, bu arada sesim geliyor değil mi arkadaşlar?
Evet, sesinizde bir problem yok, gayet iyi.
Tamam, sağ olun. Ayrıca biz ilk OpenStack'te başladığımızda gördüğümüz en önemli sıkıntılarından birisi de kullanıcıların kullandığı sanal kaynakların tüketimini görememesi. Biz de bunun üzerine özellikle Ceilometer, ADH ve Gnocchi'nin API'lerini kullanarak kullanıcıların Horizon üzerinde kullandığı sanal makinelerin tüketimini görebileceği bir Horizon eklentisi geliştirdik. Bu şekilde kullanıcılar kullandığı sanal kaynakların tüketimini hızlı bir şekilde görebilir. Ayrıca bunlar üzerinde, kaynaklar üzerinde alarmlar oluşturabilir ve bunları export edebilir ileride kullanması için. Bu şekilde yani diğer bir eklentimiz işte Safir Monitor Dashboard. Bu şekilde kullanıcılar sanal kaynakların tüketim durumlarını görebiliyorlar. Diğer bir eklentimiz ise yine bazen özellikle OpenStack'i yeni kullanan arkadaşlar, yeni kullanan kişiler ilk başta yani Horizon üzerinde bayağı zorlanıyorlar. Birçok parametre var. Hani herhangi bir sanal makine oluşturmak istediklerinde veya ne bileyim yani herhangi bir büyük veri kümesi olabilir bu. Bu container kümesi, container cluster olabilir. Herhangi bir sıkıntı yaşamaktadırlar. Biz de bunu yani Horizon üzerinde hızlı bir şekilde buna imkan verebilen OpenStack hızlı başlangıç paneli eklentisi gerçekleştirdik. Yine bu da kısaca birkaç parametre ile hızlı bir şekilde kullanıcılar istedikleri zaman hem sanal makinelerini oluşturabiliyorlar hem de büyük veri kümelerini ve Kubernetes clusterlarını hızlı bir şekilde ayağa kaldırabiliyorlar bu şekilde birkaç parametreyle.
Bizim için asıl önemli olan aslında bizim Safir ücretlendirme servisi. Biz işte bulut altyapı ekibi olarak geliştirdiğimiz bu ücretlendirme servisi Safir Billing olarak isimlendirdik. Lokal veri merkezimizdeki bulut altyapısı üzerine hizmet vermeye, ayrıca bu hizmet vermeye de başladık. İşte OpenStack bulut platformlarında ücretlendirme aşamalarından metrikleme işlemlerinin Savelometer servisi üzerinden gerçekleştirildikten sonra rating aşaması için Cloud Kitty servisini kullanıyoruz. En son kısımda ise OpenStack şemsiyesi altında, yani henüz açık kaynaklı bir ücretlendirme servisi bulunmamaktadır. Biz de buradan yola çıkarak Safir Billing servisinin OpenStack tabanlı bir bulut platformu üzerinde ücretlendirme servisi olarak geliştirdik. İşte bu servisin <coughs> geliştirilmesini ön ödemeli olarak yaptık aslında. Biz kontörleme diye tanımladık bunları. Yani servisimiz kontörleme. Buna göre işte servise ait konfigürasyon parametreleri tanımlandı, veri tabanı tasarımı yapıldı ve servis RESTful bir API ile dışarıya açıldı. Safir Billing servisi kontörleme yöntemi ile müşterilere ait kontör miktarlarının işte izlenmesini, daha sonra kredi limitlerinin oluşturulmasını, kaynakların dondurulması, silinmesi gibi aksiyonların oluşturulduğu birçok parametre içermekte. Biz aslında fiyat, burada bizim herhangi bir kazanç şeyimiz yok aslında yani. Kazanç amacımız yok bizim TÜBİTAK olarak. Biz burada kullanıcılara şunu göstermeye çalıştık. Eğer siz herhangi bir Amazon'dan ya da Azure'dan böyle bir hizmeti alsaydınız, yani size ortalama olarak bu kadar fiyat gelirdi. Biz bunun fiyatlandırmasını yaparken de zaten Amazon ile Azure'un fiyatlandırmasından faydalandık. Yani siz herhangi bir tüketim yaptığınızda eğer Amazon olsun ya da bu şey de olabilir, Azure da olabilir. Yani bu kullanımımızda size bu kadar ücretlendirme, bu ücret ortaya çıkar. Ücret ortaya çıkarıyor. Fakat yani bizim kullandığımız Safir altyapıda gördüğünüz gibi diyoruz. Hani hem açık kaynak hem üzerine hızlıca kendiniz de geliştirme yapabiliyorsunuz ve arkasında büyük bir community grubu var. Bunu kullanarak bu kadar yükten, miktardan kurtulmuş oluyorsunuz. Biz aslında kullanıcılarımıza biraz da bunu göstermek için hani geliştirdik. Bu kontörleme tabanlı tabii ki burada müşteri türlerimiz de var. Biraz daha bahsedersem Billing servisinden. Bizim Gold, Silver diye müşteri tanımlaması yaptık. Mesela yani bir örnek verirsem Silver müşteride kotası bittiği vakit, parası bittiği vakit otomatik olarak hesabı suspend edilir. Bir de hesabını kullanamaz. Rapor göndermesi gerekiyor admine. Fakat eğer Gold müşteriysen de yine kullanımına devam eder. Fakat bu arka planda ona borç olarak yazılır Safir Billing servisimizde. Ayrıca kullandığı şeyler, yani bizim Kullandığı tüketimler ise haftalık olarak kullanıcıya bildirilmekte Safir Billing servisimiz ile.
Gökhan
Bizim kullandığımız, özellikle geliştirdiğimiz en önemli servislerden birisi.
Hanım, bir toparlayabilir miyiz? Bir 4-5 dakikamız kaldı.
Tamam, hızlıca geçiyorum o zaman. Bu kısımda hızlıca bu kadar. Yine burada Yasemin'e bırakayım. Yasemin daha hızlı anlatır diye düşünüyorum. Kusura bakmayın. Sesin şu an gelmiyor Yasemin. <coughs> Mikrofonumu açabilir miyiz demiş ama Yasemin, Hüseyin Bey.
Yasemin Hanım, sizin açmanız gerekiyor. Buradan müdahale edemiyoruz. StreamYard ekranından mikrofonunuzu açmanız gerek alttan.
<coughs>
Şöyle yapalım. Sol tarafta yer alan unmute yazan kısma tıklamanız yeterli.
Sanırım
Kameranızın vesairenin yanında olan sol tarafta.
Sunumu paylaştığınız stream ekranının altında.
Tamam, açıldı galiba.
Evet.
Şöyle yapayım. Evet, hızlıca ben toparlayayım Gökhan anlattıklarını. Aslında devam edecek olursak bizim Safir göç servislerimiz de var. Bunlar iki tane, OpenStack'ten OpenStack'e ve VMware'den OpenStack'e göç servisleri olmak üzere. Genel isimleri Migrator. OpenStack'ten OpenStack'e Migrator servisinde, yani aslında şöyle, OpenStack eski sürümlerinde bir upgrade imkanı tanımıyordu. Var olan mevcut sisteminiz, mesela Mitaka'daysanız Mitaka duruyor, yanına bir Pike kurmak istiyorsanız Pike kuruyorsunuz ayrıca ve üzerindeki sanal makineleri, bütün projeleri taşımanız gerekiyor. Yani göç ettirmeniz gerekiyor. Bu projenin yapımı ihtiyacı buradan doğmuştu. Var olan projeleri tek tek taşımaktansa otomatik bir şekilde nasıl taşıyabiliriz sorusuna cevap olması için aslında Migrator projesi ortaya çıktı. Burada projeler ve kullanıcılar, ağ ve güvenlik duvarları, sanal makineler, blok depolama alanları taşındı. Bunu gerçek hayatta da uyguladık. Mitaka'dan Pike sürümüne bir göç işlemimiz mevcut. Aynı zamanda VMware'dan OpenStack'e göç işlemi de gerçekleştirilebilir mi diye araştırmalarımızı yapmıştık. Var olan bir yazılımımız mevcut bu alanla ilgili. Çünkü kamu sektöründe genellikle VMware kullanılıyor ve kamunun OpenStack'e göç etmesi için aslında VMware'dan OpenStack'e göç tool'u da bizim için önemli. Safir DevOps servisimiz mevcut. Burada da amacımız yazılım geliştirici odaklı aslında. Yazılım geliştirici yazılımına odaklansın. Sadece kullandığı tool'da yazılımını geliştirsin. Sonrasında karışmasın. Yani versiyonlama aracına yazdığı kodunu göndersin. Bu Bitbucket ya da GitHub olabilir. Daha sonra süreç Jenkins tarafından otomatik olarak tetiklensin. Otomatik ya da zaman ayarlı olarak. Yani ya her kod gönderildiğinde ya da her gece saat 3'te gibi bir ayarla Jenkins'ten tetikletebiliriz bunu. Geliştirilen yazılım mikroservis mimarisine uygunsa ve Docker'la yazıldıysa Docker derlemesi, paket reposu, yani Docker derlemesinin yapılması, paket reposuna gönderilmesi, ürünün uyumluluk testlerinin birim testleri yazıldıysa onların gerçekleşmesi, test ortamında ayağa kaldırılması gibi bütün işlemlerin uygulanması, işte ürün ortamının belki parçalı olması, işte pre-prod, prod gibi ortamların aynı yerde olması ve izleme tool'larıyla performansların izlenebilmesi gibi işlemlerin yapılarak sonrasında geri bildirimlerin gönderilmesi. Bu mail yoluyla olur, Slack yoluyla olur. Her türlü geri bildirimin gönderilmesi de bize aslında burada bütün yazılım süreçlerini otomatize bir şekilde sağlam, gerçek bulut üzerine gerçekleştirilmesini sağlayan bir servis. Safir DevOps servisimiz. Bundan sonra Safir altyapı ortamında şu an OpenStack Pike sürümü kullanıyoruz. OpenStack Ushiri'ye geçmeyi planlıyoruz. Aynı zamanda uygulama mağazamızı Safir altyapı ortamına eklemeyi planlıyoruz. Belki çoğunuz biliyordur, OpenStack Murano servisi aslında bir mağaza servisiydi. Bir dönem uyudu diyebiliriz. Şimdi küllerinden yeniden doğmasına çalışıyoruz. Aynı zamanda makine öğrenmesi servisi hizmetlerini de bu uygulama mağazamızda vermeyi hedefliyoruz. Ayrıca aslında CERN'ün de yaptığı gibi OpenStack yönetici servislerinin konteyner teknolojilerinde, yani Kubernetes üzerinde çalıştırılabilmesi alanında çalışacağız. Şu an benim anlatacaklarım bu kadar. Sorunuz varsa.
Bizi dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
Teşekkür ediyoruz. Bakıyorum soru var mı? Ben ufak bir ekleme yapmak istiyorum konuşmanıza. Konuşma arasında geçti bu Migrator.
Yani anlaşılmaması için hani dediniz ya önceden beri OpenStack kurulumunu upgrade ederken yeni bir kurulum yapıp oradan oraya migrate etmek gerekiyordu. Yani orasının yanlış anlaşılmasını istemem. Aslen böyle bir gereklilik yok ama yani bu upgrade yapmanın yollarından bir tanesi.
Evet.
Yani bulunan mevcut cluster üzerinde de upgrade işlemlerini yeni bir cluster kurulumu yapmadan yapma imkanı var. Bu
Ama aslında orada şöyle, siz OpenStack sürümünü değiştiremiyordunuz o dediğiniz dönemde.
Ya çok zahmetli bir iş olduğu için biraz da onu anlatmaya çalıştı aslında.
Yani ben olduğundan şu anda bulunan buraya kadar tüm sürümlerde bunu yapmış biri olarak söyleyeyim, onu yapabiliyorsunuz.
Doğrudur.
Şöyle bir soru var, sizle ne kadar ilgili bilmiyorum ama size sorulmuş. Magnum servisinin olgunluğu hakkında ne düşünüyorsunuz gibi bir soru var.
Artık gayet güzel <laughs> bence.
Peki.
Yani biz aslında ortamımızda gayet kullanıyoruz. Özellikle Pike sürümünde kullanıyoruz hocam. Şu an özellikle yani Magnum geliştiricileri de hakikaten çok aktif durumda. Yani biz de yakın takip içerisindeyiz. Ve şu an bir de şey bağımlılığı da yok. Yani diyelim ki biz ortamımız OpenStack Train versiyonunda, biz Ishuri versiyonunda Magnum'u da kurabiliyoruz sonuçta. Yani onu da şey yapabiliyoruz ve Kubernetes versiyonlarıyla hakikaten şey gidiyor, yani adım adım gidiyor.
Evet. Doğru. Yani orada OpenStack'in kendi versiyonlarının birbiri içinde tutarlı olma şartı yok diyelim.
Yani o konuda
Şart değil ama paket varsa buna dikkat etmek gerekiyor.
evet şart değil.
Yani size o bir projedeki paketleri upgrade ederken diğer projenin bir dependency'sini değiştirirseniz orada sorunlar çıkabiliyor. Sadece bunlara dikkat edip bu upgrade'leri yapmak.
Ama Magnum kubectl taglerini yani güncel olarak takip ediyor. Ben bir sıkıntı görmedim açıkçası.
Evet, doğru.
Son versiyonlarda, dokümantasyonlarda da güzel yazıyordu yani.
Yani OpenStack projeleri içinde farklı sürümlerde kullandığımız farklı komponentler var. Yani birisi bir sürüm önde gidebiliyor.
Evet.
Doğru söylüyorsunuz. Onun dışında ben buradan başka soru göremiyorum. Çok teşekkür ederiz sunumunuz için.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz bizi dinlediğiniz için.
Burada bir 20 dakika aramız var. 15.30'da aslında 15 dakikamız kalmış. 15.30'da tekrar burada olacağız. For our forum visitors, we will be back at 3:30 p.m. See you at 3:30.